Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Şöyle bir yaydıralım mı? Bir yemek kaşığı kadar dolduralım. Onu şöyle yaydıralım. Fazla da ona yansıyacak. Ondan sonrasında beraber
hazırlandı. Şu anda hazırız müdürüm. Bu bir demo çalışması aslında. Orada çocuğumuz bu tabağı aynı bu şekilde toplam kırk beş dakika süre içerisinde hazırlığını yapacak ve jüriye sunacak.
Balık tabağı hazırladım. Ee, geleneksel humus, pancarlı humusumuzla e, uluslararası Hollandaise sosumuzu birleştirerek. E, iç malzemesi olarak e, Hollandaise sosta yumurta ve tereyağını birleştirerek e, yapmaya çalıştım. Pancarlı humusta da pancar, e, haşlanmış nohut, tahin, baharatlarıyla birlikte yaptım. E, balığı kızartırken mühürleyerek m, sarımsak ve baharatlarla salatamız var. O şekilde.
Chimichurri sos eşliğinde köz patlıcanlı humus. Üstünde jülyen doğranmış bifteklerimiz var. Yanında da yani üstündekiler de sebzelerimiz.
Çok lezzetli.
Hocam alttaki e, humus köz patlıcanı çok güzel.
Zaten.
İkinciyi de almak lazım hocam. Daha.
Etin tadı çok güzel. Eline sağlık. Başarılar diliyorum.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Nevşehir özgü kaspatuka yaptık. Ee, bu aslında Osmanlı'da yemek olarak yapılıyor, içine et konup. Ama biz bunu tatlı yapmaya çalıştık. Ee, hibiskus, nar, şey hibiskus, e, karafil, pancar, e, yıldız anason, bunlarla lezzetlendirip renklendirdik. Ee, içine de yöresel olan köftür koyduk. Köftürü kavurduk.
Bir tatlıya bakalım o zaman.
Buyurun lütfen.
Şu köftür şu oluyor anladığım kadarıyla. Bunu, kesi, bunu kesecek miyim? Şuradan parçalayacak mıyım?
Tabii ki.
Ayva ikiye bölün hocam.
Ayvayı bölebilirsiniz.
Ha, onu dedim.
E, marketten aldığımız antrikotu düzgün bir şekilde, kare bir şekilde açtık. Et döveciyle birlikte dövdük onu. Onun içerisinde pastırma, Kayseri pastırması, çemensiz. Onun içerisinde de havuç.
Bugün başlangıç olarak e, pancar, alt tabanda pancar, süzme yoğurt, ceviz ve sarımsak bulunan bir püre tarzı bir şey yaptık. Üzerine de e, portakallı kereviz yaptım.
Soğanları kavurdum. Daha sonra kerevizi de kavurdum. Portakal suyu ekleyip hepsini birlikte pişirdim.
Bu ay içerisinde de İstanbul'da yapacak, yapılacak gastronomi yarışmasına ilimizden on iki öğrencimiz, üç okulda on iki öğrencimiz katılacak. Ben öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum.
on altı yaşındayım ve e, yemek yapmayı çok sevdiğimden dolayı bu e, liseyi tercih ettim. Yani benim için bir tutku aslında. Küçüklükten beri de hayalimde. Hayallerimin yolunda devam ediyorum diyebilirim. Aslında e, ilk defa böyle bir yarışmaya katılacağım. O yüzden heyecanım hep dorukta. Aynı şekilde adrenalin de öyle. Fakat elimden gelenin en iyisini yapacağıma ve birincilikle döneceğime de inanıyorum.
Ben de arkadaşlarım gibi kendime güveniyorum. Küçüklükten beri tatlıya falan çok e, elim yatkın olduğunu düşünüyorum. Yemek yapmayı da severim. Anneme falan yardım ederim. O yüzden de bu okulu tercih ettim.
Bu okulu tercih etmek istedim çünkü çocukluk hayalimdi aşçı olmak. Buradaki hocalarımız olsun, arkadaşlarımız olsun desteklerini hiç eksik etmiyorlar. Staj olsun ya da böyle gördüğünüz gibi mutfaklarda vesairesinde her zaman arkamızdalar. Elinden geldiklerince yardımcı oluyorlar bize.